Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Atilla Uslu, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ipad Pro ve herhangi bir iPad olabilir bu ve Apple Pencil'la nasıl dijital hayatta not tuttuğumu ve bunun gündelik hayatımda ya da pratik hayatımda verimliliğimi, üretkenliğimi nasıl arttırdığından sizlere bahsetmek istiyorum. Bu video özellikle de yeni üniversiteyi kazanmış olan ve üniversitede dijital not tutma tekniklerine adapte olmak isteyen, normal kağıt kalem kullanmak istemeyen arkadaşlarımız için çok faydalı olacak diye düşünüyorum. İnsanları anlıyorum. Hala eski tarzda işte o kağıdın kokusunu, defterin kokusunu ya da kalemle, burada kalemlerimden bir tanesini çıkartayım. Kalemle böyle renkli renkli güzel güzel kalemlerle ki burada görüyorsunuz birçok örnek olsun diye kalemimi de getirdim. Bu kalemlerle işte not tutmak güzeldir, başlıkları farklı renklerde koymak güzeldir, yazıları farklı renklerde yazmak güzeldir ya da bu sesi duymak güzel olabilir. Yani bu tarzı da seviyor olabilirsiniz. Hiç bir problem yok bunda. Ama ben bunları artık hayatımdan yavaş yavaş çıkarttım. Masadan çıkartamasam da şöyle hayatımı ve masanın arkadaşlar kenarına doğru ittim. Peki hayatıma ne aldım? İşte 2015 yılından itibaren hayatıma giren ipad Pro. Bu birinci nesil ipad Pro. Burada teknik özelliklerine girecek bir vaktim ya da bu videonun konusu değil. 2015 yılında bu ipad Pro ilk çıktığında bu Apple Pencil'la gerçekten çok heyecanlandım. Çok fazla application yoktu not tutulabilecek Apple Pencil'la uyumlu ama ilk çıkan uygulamalardan bir tanesi Notability'ydi ve ben de Notability'yi bundan sonraki hayatımda hala da en çok kullandığım uygulamadır kendisi. Zaten bu videoda da daha çok bu uygulamanın üzerinde duracağım. Goodnotes kullanan kişiler de olabilir aranızda. OneNote, Microsoft'un OneNote'unu kullanan kişiler de olabilir. Ya da basitçe Apple'ın kendi not uygulamasını kullanan kişiler de olabilir. Hepsinin avantajı, dezavantajı var. Belki farklı bir videonun konusu olabilir ya da bununla ilgili merak ediyorsanız YouTube'da zaten birçok video var. Ben sadece kendi hayatım ve kendi tecrübelerimden özellikle bu videoda bahsetmek istiyorum ve sizi yönlendirmek istiyorum. Tabii bu çıktığında en kötü özelliklerinden bir tanesi bu Apple Pencil'ın dizaynıydı bence. Çünkü bunu şarj etmek için eğer kalem bittiyse kullanırken şöyle takmanız gerekiyordu. Çok enteresan bir tasarımı vardır. Ve Apple Pencil şarj olana kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hoş bir görüntü olmasa gerek. Bu şekilde böyle duruyordu. Sonra şarj olduktan sonra bir 5-10 dakika yazmaya devam edebiliyordunuz. Herhalde Apple Magic Mouse'dan sonra Design team'in, tasarımcı takımın en böyle Nirvana'ya çıktığı ürünlerden bir tanesidir bence. Umarım artık başka bir işte kendilerine yer bulmuşlardır. 2018 yılında Apple yeni bir ürününü çıkarttıktan sonra, yeni iPad Pro'yu çıkarttıktan sonra kalem de değişti. Burada da gördüğünüz gibi böyle yapışkanlı magnetik bir kalem oldu. Ve artık benim her gün kullandığım iPad Pro'm 11 inç. Az önce gösterdiğim 12.9 inçti. Birazcık daha küçük olmasını istedim. Bu benim kendi kişisel tercihim. Burada net bir doğru ya da yanlış yok. Ben birazcık daha küçük ekranı hem ergonomik olduğu için, daha kolay taşınabildiği ve daha hafif olduğu için tercih ediyorum. Ve bundan sonrasında bütün notlarımı işte bu küçük alette, bütün kitaplarım, notlarım, slaytlarım, makalelerim hep bunun içerisinde muhafaza ediliyor ve her an yanımda taşıyorum. Bu inanılmaz bir kolaylık. Yaşamaya başladıktan sonra gerçekten bunu fark ediyorsunuz. Dijital not tutmanın ne avantajı var derseniz, benim kendi açımdan en önemli avantajı şuydu. Artık defter yığınından, kağıt yığınından beni kurtarmış olmasıydı. Çünkü o kadar çok materyal birikmişti ki evde, hem bunlar yer kaplıyordu fiziksel olarak hem de bunları oraya buraya taşımaktan çok sıkılmıştım. Bunların kaybolmaları ciddi bir problem. Evde kayboluyor, bir yerlerde kayboluyor. İşte taşınırken kayboluyor bunlar. Ya da artık inanılmaz bir şekilde yıpranıyor sürekli üzerinden geçerseniz bu notların. Sürekli okursanız, çıkartırsanız, bir de üzerine başka notlar almaya çalışıyorsunuz. Gerçekten yıpratıcı olabiliyor bu süreç ve bu kalabalık beni çok yıprattı. Aynı zamanda aradığınız bir notu da bulamıyorsunuz. Aradığınız notu nereye yazdığınızı, hangi deftere yazdığınızı, yani bunları unutabiliyorsunuz. Çünkü bu kadar fazla not tuttuğunuz anda organizasyonunuz dağılabiliyor. Bunları takip edemiyorsunuz belli bir noktadan sonra. Ama dijital hayatta böyle değil. Notlarınız gayet düzenli, uygulamalar zaten buna yönelik tasarlanmışlar ve arama kısmıyla kelimeleri, başlıkları, her şeyi bulabiliyorsunuz uygulamalarda ve inanılmaz bir şekilde bu benim hayatımı kolaylaştırdı. İkinci avantajı bu dijital dünyanın, kitapların birçoğunu internette PDF şeklinde ya da zaten elektronik formatlarını satın alarak o kalın kalın kocaman kocaman kitaplardan arkadaşlar kurtulmuş olman. Ya bunları taşımak, işte okula götürmek ya da yolculuk yaparken otobüste, uçakta açıp okumak gerçekten bir fecaat, inanılmaz ağır şeyler. Bunları iPad'inize atıyorsunuz ve iPad'le küçük bir cihaz içerisinde gittiğiniz her yere muhteşem ergonomik bir şekilde beraberinizde götürüyorsunuz. Diğer avantajlardan bir tanesi gerçekten öğretim, öğrenim hayatınız boyunca yapacağınız kırtasiye alışverişinizi arkadaşlar inanılmaz bir şekilde azaltıyor. Kitaplara verdiğiniz paranın miktarı azalıyor. Defterlere, kağıtlara verdiğiniz paranın miktarı azalıyor. Ben bir kalem manyağıyım. Yani inanılmaz bir sürü kalem almıştım üniversite yıllarımda ve o kalemlere verdiğim paralar, ki şu an kalemler Daha da pahalı ve bunlar gerçekten uzun yıllar okuyorsanız, işte 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl tıpçılar gibi, bunlar hissettirmeden size inanılmaz bir aslında maddi yük getiriyor ve bunların toplamı aslında iPad'e ya da Apple Pencil'a verdiğiniz parayı geçebiliyor hiç hissetmeseniz bile. Ama şunu diyorsanız, kardeşim ben üniversitede zaten çalışmayacağım, çok fazla kitap almayı da düşünmüyorum, işte ders notlarını biraz okur geçerim diyorsanız zaten bu videoda size katabileceğim pek fazla bir şey olmayacak. Evet, şimdi videonun bundan sonraki kısmında gerçek hayatta iPad ile nasıl not aldığımı size örneklerle göstereceğim. Hem slaytlar üzerine not alacağız, bazı kitapları size göstereceğim ve gerçekten uygulamanın ne kadar pratik olduğunu da bu şekilde görmüş olacaksınız. Özellikle de iPad ve Apple Pencil almayı düşünen ama kararsız kalan kişilere bu bölümün çok faydalı olacağını düşünüyorum. Örneklerle hep beraber görmüş olacağız bunları. Tabii öncelikle şunu da burada söylemek istiyorum. Apple Pencil'ın iPad üzerine yazarken ki çıkan ses gerçekten hani normal bir kağıda yazıyormuşsunuz gibi değil. Bunu kabul ediyorum. Ama gerçekten çok alışılabilen bir his bu. Ve garipsemiyorsunuz belli bir süre sonrasında. Yani bence böyle bir 2-3 gün geçtikten sonra o hissi garipsemiyorsunuz. Çünkü cam bir yüzey üzerine yazıyorsunuz bunu. Ama bunu çok kafaya takan ve inanılmaz büyüten kişiler de olabiliyor. Onlar için de Paper-like diye bilinen bazı ekran koruyucu çözümleri var. Çünkü bunların yüzeyi mat ve değişik bir kaplama. Ve siz Apple Pencil üzerine yazdığınız zaman gerçekten bir kağıda yazıyormuşsunuz gibi bir his veriyor. Ben böyle bir ekran koruyucu kullandım bir yıl kadar öncesinde ama o ekran koruyucu beni çok tatmin etmedi. Nedeni de şu. Aslında gerçekten kağıt üzerine yazıyormuş gibi bir his oluyor ama hani bu hisse ihtiyacım yok benim. Yani öyle bir ihtiyacım zaten yoktu ama merak ettiğim için almıştım. En kötü özelliği şuydu. Ekran, yani capcanlı mükemmel bir ekranı mat bir hale getiriyor. O renklerin canlılığı birden soluğa doğru dönüyor ve bu benim hoşuma gitmedi. Beni çok rahatsız etti gerçekten. Göz zevkimi çok rahatsız etti ve hızlı bir şekilde arkadaşlar yani bir hafta bile dayanamadım o ekran koruyucuyla, çıkarttım ama bu benim kendi tercihim, bu benim kendi zevkim. Siz de kendi tercihinize ve zevkinize göre seçimler yapacaksınız. Şimdi ekran kaydı alacağım ve siz ekran kaydını aynı anda zaten videoda benimle beraber izleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi iPad'imde bir sürü uygulama var. Bunların bazıları oyun. Tabii çok fazla girmeyeceğim bunlara ama işte not tutma ile ilgili, resim çizme ile ilgili birçok uygulama burada görüyorsunuz. İlk ve en çok göstereceğim uygulama, belki de tek göstereceğim uygulama Notability olacak. Bu benim en sık not aldığım uygulama.
Burada görüyorsunuz, uygulamayı açtığınızda sol tarafta işte birçok başlık, konu başlığı görüyorsunuz ve bunların içerisinde de bir sürü başka not var. Mesela Education'ı açıyorum ve burada bir sürü aldığım notlar var. İşte son aldığım 10 tane notu açayım burada. Ekranda yeni not oluştur diye bir buton var. Buraya basınca işte yepyeni bir sayfa geliyor karşımıza ve bu sayfada özellikle önce şununla başlayalım. Sayfayı değiştirebilirsiniz rengini. İşte siyah yapabilirsiniz. Siyah üzerine not almak istiyorsanız işte ne varmış? Bu renk işte turuncu kahverengi arası değişik bir renk, bilemedim ne olduğunu. Buradaki renkler zor ya. Lacivert bir renk var. İşte yeşil, açık yeşil bir renk var falan falan. Neyse, bu renk muhabbetini geçelim. Beyaz da kalsın default rengimiz olarak. Bu kağıdın çizgili olup kareli olacağını ayarlayabilirsiniz. Ya da noktalı olabileceğini. Bu yapacağınız işe ya da çizim yapacaksanız buna göre değişebiliyor. Ben daha çok normal serbest yazı yazdığım ve böyle serbestçe şekil çizdiğim için bomboş bir kağıdı daha çok tercih ediyorum. Burada ilk göstereceğim seçenek kalem seçeneği. Burada bir sürü renk görüyorsunuz. İşte daha sonrasında renkleri kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Burada istediğiniz rengi seçip işte burada görüyorsunuz slider'ları. Burada istediğiniz renk tonunu oluşturup daha sonrasında OK'ye basarak bu rengi kullanabilirsiniz. Kaleminiz bu renge dönüyor. Aslında bir sürü renkli kalem almanıza gerek kalmıyor böylelikle. Çünkü hepsini zaten Apple Pencil ve bu uygulama size vermiş oluyor. Aynı zamanda yazdığınız yazının ya da kalemin kalınlığını belirleyebiliyorsunuz burada gördüğünüz gibi. Hani birazcık daha normal bir kalınlıkla başlayalım öncelikle. Şöyle yazalım. Hematoloji. Loji. Bildiğiniz gibi arkadaşlar hematoloji en iyi, en güzel tıp branşıdır, en heyecanlısı. Birazcık daha kalınlığını arttıralım ve cerrahi yazalım. Hatta kalp yapalım arkadaşlar. Cerrahlık birçok kişinin hayalidir herhalde. Ve daha sonrasında şöyle, pardon, bunun için da pembeyi seçelim. Gördüğünüz gibi işte dermatoloji, loji gibi böyle bir sürü seçeneğiniz var. İstediğiniz rengi, istediğiniz kalınlığı kullanabilirsiniz burada. Şöyle bir kolaylık da var. Eğer şekil çizmek istiyorsanız mesela şöyle bir daire oluşturup eğer basılı tutarsanız gördüğünüz gibi mükemmel bir daire oluşturuyor. Daha sonrasında bununla oynayabiliyorsunuz. İşte Kare oluşturalım. Gördüğünüz gibi daha sonrasında oynayabilirsiniz gibi. Yani böyle şekiller de oluşturabiliyorsunuz uygulamada. Bu da gerçekten bir pratiklik sağlıyor. Burada bir makas işareti görüyorsunuz. Bu makas işareti ile herhangi bir objeyi ya da yazıyı seçerek daha sonrasında bunu taşıyabiliyorsunuz. İşte mesela buradaki kalbi taşımak istiyorum gibi arkadaşlar, bu seçenekleri istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ses kayıt özelliği var bu uygulamada. Not alırken aynı anda ses kaydı da almış oluyorsunuz. Yani işte ders dinliyorsunuz, hoca bir şey anlatıyor, aynı anda slide'da işte bir şeyler gösteriyor. Eğer slide zaten sizde varsa, yüklediyseniz Notability'ye, slide üzerinde de not alabilirsiniz. Birazdan göstereceğim. Ya da böyle bir boş kağıt üzerinde not alıyorsunuz. Burada örnek yapalım beraber. İşte burada ses kayıt butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi işte 0, 0, 1, 2, 3 diye saniyeler gidiyor. Diyelim ki bir ilaç anlatıyor karşıdaki hoca. Diyor ki işte lösemi tedavisinde blinatumomab diye mükemmel bir ilaç çıktı diyor. Şöyle bu lenfositimiz olsun. Hop. Lenfosit olsun. Daha sonrasında bu da lösemi blastı olsun. Lösemi hücresi. Lenfositin üzerinde çok meşhur bir reseptör var. CD3 reseptörü. Lösemik hücrelerin üzerinde de çok meşhur bir reseptör var. Özellikle lenfoblastik lösemide CD19. Bu ilaç ne yapıyor? Geliyor lenfositin CD3'üne ve blast'ın CD19'una bağlanıyor ve lenfositle lösemi hücresini birbirine yaklaştırıyor. Ve bu şekilde lenfosit lösemi hücresini arkadaşlar paramparça ediyor. Şimdi ses kaydını durduralım ve ses kaydını açıp dinleyebilirsiniz. Aynı anda zaten ses kaydıyla beraber şekli çizdiğiniz yere geldiğiniz anda orası da daha böyle belirgin bir şekilde belirmeye başlayacak.
Tıkladım. Gördüğünüz gibi 0, 0, 1, 2, 3 diye saniyeler.
Mesela alalım. Bakın ha, şurada.
Blinatumomab diye mükemmel bir ilaç çıktı diyor. Şöyle bu lenfositimiz olsun.
Bakın işte halka çizildi.
Hop.
İşte aynı anda yazınız da yavaş yavaş gelmeye başladı.
Lenfosit olsun. Daha sonrasında bu da lösemi blastı olsun.
O silüet daha çok belirginleşmeye başladı. Aynı zamanda şunu da yapabilirsiniz.
İşte 0,
Bu çok uzun bir not olduğunu varsayalım. Notta belirli bir bölgeyi dinlemek istiyorsunuz. O notu alırken hocanın söylediği şeyi dinlemek istiyorsunuz mesela. Yapacağınız şey çok basit. Bu ilk çizmeye başladığınız ya da ilk notu almaya başladığınız bölgeyi tıklıyorsunuz ekranda.
Bu lenfositimiz Olsun.
Ve tam oraya geliyor ses kaydında ve oraya arkadaşlar aynı anda dinlemeye başlıyorsunuz.
Hop. Biraz yüksek olsun. Daha sonrasında burada.
Mükemmel hayat kurtarıcı özelliklerden bir tanesi bu uygulamanın. Eminim birçok öğrenci bunu kullanacaktır. Şimdi gelelim, not alırken bir sürü resim de koyabiliyorsunuz buraya. Ben resimli notlarımdan bir tanesini göstereyim size. Aynen şu. Mesela burada histiyositozlarla ilgili bir not var. Bu da değişik bir hematolojik hastalık kendisi. Bilmenize gerek yok tabii ki de. Şimdi notlar var, yazılar var. Gördüğünüz gibi işte kitaptan aldığım bir screenshot var ve bu screenshot'ı uygulamaya yapıştırmışım, notuma yapıştırmışım ve hatta gördüğünüz gibi hatta şurada yeşil yapayım. Notlar almışım, yazılar yazmışım burada. Hatta gördüğünüz gibi bir tane de şema almışım ve bu şemanın üzerine notlar almışım. Bazı ilaçlar not etmişim. Yani bu şemaları çizmek çok zor. Bunları elinizle çizmeye çalışabilirsiniz. Bilmiyorum, zevk de alabilirsiniz ama ben bu şekilde kitaptan kopyalayıp daha sonrasında üzerine not almayı daha çok seviyorum. Bakın resimler, özellikle resimle ilgili bir şey çalışıyorsanız işte görüntü, şema, bunları da bu şekilde notlarınıza koyabilirsiniz. Highlighter da kullanabilirsiniz. İşte fosforlu kalem yazdığımız şeyleri çizdiğimiz. Bakın ben burada bir tane örnek vereyim. Şöyle mavi güzel bir renk alalım. Mesela Trimatinib'in üzerine daha çok böyle dikkatimi çeksin diye çiziyorum ya da büllöz gibi gibi gibi. Bunları arkadaşlar normal hayatta o çizdiğimiz gibi uygulamada da çizebiliyorsunuz. Gerçekten güzel özelliklerden bir tanesi gene. Şimdi resim ve yazı ekleyelim. Bu da benim kullandığım şeylerden bir tanesi uygulamada. Yeni bir not açalım. Biraz ekranı çevireceğim. Mesela diyelim ki ben notuma yeni bir resim koymak istiyorum ya da yazı koymak istiyorum, eklemek istiyorum. İnternetten özellikle diyelim. Ne yapıyorum? İşte burada Safari uygulamamı açıyorum. Şöyle Nature dergisinden bir örnek verelim. Şu şekilde. Ve diyelim ki işte bu resmi kullanmak istiyorum notumda. Resmi alıyorum, bırakıyorum ve gördüğünüz gibi notuma zaten ekliyor. Ya da diyelim ki buradaki yazılardan da eklemek istiyorum notuma. İşte burada yazıyı seçiyorum. Şöyle büyük bir yazı alalım. Basıyorum, tutuyorum. Ve arkadaşlar bakın burada satırda nereye koymak istediğimi bana soruyor. Diyelim ki şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi artık bundan kurtulabiliriz. Bakın arkadaşlar aynı şekilde notunuza kopyalamış oldunuz ve bunun üzerinde daha sonra eğer kendinizde notlar almak istiyorsanız, notlar almak istiyorsanız alıyorsunuz. İşte resim üzerinde çizimler yapmak istiyorsanız yapıyorsunuz gibi. Gerçekten bu da hayat kurtarıcı çok pratik uygulamalardan bir tanesi oluyor. Sadece İnternetten kopyalayıp yapıştırmak zorunda değilsiniz. Mesela fotoğraf da çekebilirsiniz. Burada biraz ben elime alacağım tableti fotoğraf çekebilmek için. İşte burada uygulamada artı işaretini tıkladığınız zaman işte isterseniz fotoğraf kütüphanenizden fotoğraf ekleyebilirsiniz. Kameranızı açıp burada yaptığım gibi işte bir fotoğraf çekip daha sonrasında bu fotoğrafı bakın gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz dokümanınızda. Hatta kesebilirsiniz belli bir bölgesini almak istiyorsanız. OK yapıyorsunuz gibi, daha sonrasında hatta bunu büyütebilirsiniz şöyle. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Burada kullanmayacağım ama benim çok kullandığım şeylerden bir tanesi de belgeleri taramak. Bunu tarayıcı gibi kullanıp işte burada bir belge şu an yok ama işte belge arıyor. Belgeniz varsa bunu tarıyorsunuz ve daha sonrasında taradığınız belgeyi direkt programa kopyalayabiliyorsunuz. Burada göstermek istediğim diğer bir şey de slide yükleme. Burada yüklenmiş olan bir slide'ımı açacağım size. Bu benim kendi slide'ım. İşte hematoloji, onkoloji slaytlarımdan bir tanesi. Bu slide'ın üzerine hoca ders anlatırken notlar alabilirsiniz. İşte yıldız atarsınız önemli gördüğünüz yeri ya da highlighter'la az önce yaptığımız gibi bu şekilde üzerine işaretleyebilirsiniz, çizebilirsiniz. Özellikle slaytları alabildiğiniz, bulabildiğiniz, temin edebildiğiniz fakültelerde, derslerde çok işinize yarayacak. Daha sonrasında bu slaytlardan tekrarlarınızı da yapabilirsiniz. Bu videoda çok fazla değinmedim. Birinci nesil Apple Pencil ile ikinci nesil Apple Pencil'ın bazı önemsiz olan bence farkları var. Bence en önemli farkı ergonomisi. İkinci nesil Apple Pencil'ın iPad'e direkt magnetik olarak yapışıp şarj olması, diğerinin böyle bir fonksiyonunun olmaması. Bunun dışında bence çok büyük bir fark yok. Bunun tepki süresi çok daha hızlı ikinci neslin ama bu benim için çok büyük bir fark oluşturmuyor. Yani bir seçim kriteri değil. Hani belki bir vizüel artistseniz, işte tasarım yapıyorsanız, logo design ediyorsanız ya da resim çiziyorsanız belki bunun önemi olabilir ama hani not alırken bunun çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum pratik açıdan, eğer böyle bir obsesyonunuz yoksa. Bunun dışında hangi iPad'i almalıyız tarzında sorular geliyor. Hangi iPad'i alacağınızla ilgili direkt burada bir şey söyleyemem çünkü çok fazla çeşit var, seçenek var. Burada en önemli bence belirleyici bütçe. Çünkü burada da hemen bilgisayarda sizlere göstermek istiyorum. Ekran görüntüsünde videoyu koyacağım. Apple'ın sitesinde şu an çok popüler olan 4 tane iPad görüyorsunuz. Kalem desteği olan iPad mini var, normal iPad'i var, iPad Air var ve iPad Pro var. Benim şu an kullandığım iPad Pro Apple'ın sitesinde yok. Çünkü yeni 2020 versiyonu çıktığı için onu listeden kaldırmışlar ama bunu da değişik sitelerden alabilirsiniz. Çünkü 2020 edisyon ipad Pro ve 2018 arasında çok büyük bir fark yok. Sadece biraz kamera sistemi ve lazer sistemi var. Onun dışında çok böyle hemen değiştireyim, yenisini alayım gibi bir değişiklik yok. Bu yüzden ucuza buluyorsanız bunu almanızı tavsiye ederim. Diğerleri arasında da ekran boyutunu siz seçeceksiniz kendi tarzınıza göre. Ben büyük ekranları çok fazla sevmiyorum, 12 inç ve üzerine. Ben daha çok 10.5, 10, 11 inç taraftarıyım. Gerçekten pahalı mı? Pahalı. Buna diyecek bir sözüm yok. Ama hani o 5 yıl, 6 yıl, 4 yıl eğitim hayatınız boyunca kırtasiye malzemelerine ya da kitaplara harcayacağınız parayı arkadaşlar iPad alarak aslında daha ucuza denk getiriyor olabilirsiniz. Bunun hesabını iyi yapmak gerekiyor. Hani tek kalemde ya bu çok pahalı buna da para verilir mi deyip bence üzerini çizmeyin. Bununla ilgili biraz düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de yarattığı konforu da göz önüne alırsanız. Umarım faydalı bir video olmuştur. iPad almak isteyenlerin işine yaramıştır. Bundan sonraki videoda belki işte iPad'deki uygulamaları karşılaştırabiliriz ya da hangi iPad'i seçelimle ilgili daha ayrıntılı bir video eğer çok talep olursa bunu yapabiliriz. Lütfen yorumlarda ne istediğinizi ya da geri bildirimlerinizi yazın. Hepinize cevap veremesem de bunların çoğunu okuduğumu söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.